Merhaba sevgili çocuklar. Ben Mustafa Baki İlköğretim Okulu sınıf öğretmeni Benek Kırkul. Bugünkü derste yine birlikteyiz. Dersimiz matematik, konumuz 3 basamaklı sayıların 2 basamaklı sayılarla çarpımı. Evet çocuklar, bildiğimiz üzere 3 basamaklı sayı yüzlük sayıdır, 2 basamaklı sayı da onluk sayıdır. İki onluk sayının çarpımını geçen hafta gördük. İki basamaklı sayıların iki basamaklı sayılarla çarpımı için geçerli olan kural burada da geçerlidir. Çarpım kendinden önceki çarpımın altına bir basamak sola kaydırılarak yazılır. Örneğimizde bunu daha iyi göreceğiz. Bakalım burada neler var? 312 ve 32 sayılarının çarpımını hesaplayacağız. Gördüğünüz üzere yüzlük sayının altından başlayarak 312'yi yazdık, çarpı 32 dedik. Çarparken önce birlik sayıyla çarpmaya başlarız. Yani 2 çarpı 312 deriz. 2 çarpı 2, birlik basamağı çarptığımız için birlik basamağına 2 çarpı 2'nin sonucunu yani 4'ü yazarız. 2 çarpı 1, 2 eder. Onu da onluk basamağına yazarız. 2 çarpı 3, 6 eder. Onu da yüzlük basamağının altına yazarız. Ardından onluk sayıyla çarpmaya başlarız. İşimiz bitmedi çünkü daha. Onluk sayıyla çarpmaya başlayalım o zaman. Onluk sayımız 3. Yani 30. Gördüğünüz üzere kırmızı renkle gösterilmiş onluk sayının sıfırı. 3 dediğimizde aslında 30 ile çarptığımızı biliyoruz. 3 çarpı 2, 6, yani aslında 60 olduğu için birlik basamağının altına 0 gelir. Orada hiç sayı yokmuş gibi gözükür. 1 sola kaydırılmış olur ve 6 onluk basamağının altına yazılır. 3 çarpı 1, 3 eder.
3'ü onluk sayıyla çarptık ancak yüzlük basamağın altına getirdik. Son olarak 3 çarpı 3 9 eder. Onu da binlik basamağın altına yazarız ve ardından toplamaya geçeriz. 2 artı 4 artı 0 4 eder. 2 artı 6 8 eder. 6 artı 3 9 eder. Binlik basamağımızdaki 9 da olduğu gibi yerini alır ve sonucumuz ortaya çıkar. Burada ayrıntılı bir şekilde gördük ama aslında sıklıkla kullandığımız şekil budur çocuklar. Alt alta hesaplama yapıyor gibi oluruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere 9984 sonucunu elde ediyoruz. Bir şeyi sakın unutmayalım. Kural bu. Çarpımın, elde ettiğimiz çarpımın altına yazdığımız ikinci çarpım her zaman bir sola kaydırılarak yazılacak. Eğer buna dikkat etmezsek sonucumuz farklı çıkacaktır ve sorun yaşayacağızdır. Evet çocuklar, bugünkü konumuz 4. sınıf matematik kitaplarınızda 110. sayfada yer almaktadır. Orada farklı örnekler de bulunmaktadır. Sınıf öğretmeniniz sizi bu konuda yönlendirecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.